MEBİ ile her yerde, her zaman öğren.
MEBİ platformunun içeriğini anlatmak üzere öğrenci arkadaşlarımızı sırasıyla kürsüye davet ediyoruz.
Ses. Merhabalar Sayın Bakanım, değerli misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Vecdi Rüküş Anadolu Lisesi'nden Hızır Arda Gökten. Bugün sizlere MEBİ hakkında, bireysel öğrenme platformu olan MEBİ hakkında bilgiler vereceğiz. Ee, öncelikle hesabınıza ilk girdiğiniz zaman burada profilinizi düzenlemeniz gerekiyor. Ee, Y K S'ye hazırlandığınız bölümü sayısal, eşit ağırlık ya da sözel, belki yabancı dil, bunları seçiyorsunuz ve diploma notunuzu giriyorsunuz. Ondan sonra sizi hedef belirleme ekranına atıyor. Şöyle göstereyim. Ben buradan istediğim, e, gitmek istediğim üniversiteleri seçmişim zaten. Buradan siz de kendi istediğiniz üniversiteyi yazıp e, bulup ekleyebiliyorsunuz. Buradan yerleştirme puanlarını görebiliyorsunuz. Ondan sonra sizi çalışma planı bölümüne e, aktarıyor. Buradan kendi derslerinize göre, kendi hızınıza göre çalışma planınızı oluşturabiliyorsunuz ve e, yani oluşturabiliyorsunuz. E, tabii burada e, mesela diyelim felsefeyi çok koymuşum, matematiği az koymuşum. Matematiği ben mesela bir saat koymuşum. Matematik e, daha fazla olması gereken bir ders bildiğiniz gibi. Burada kaydettiğimiz zaman şöyle bize bildirimler veriyor. Başladığımız tarihten ne zaman biteceğini gösteriyor haftalık olarak çalışma saatlerimizle ilgili. Mesela matematik yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi günü bitecekmiş. Bu, bu konu hakkında bizi uyarıyor ki e, ders saatini arttıralım haftalık olarak. Bunu da oluştur deyip haftalık olarak şunu çektiğimiz zaman bu uyarı da böyle gidiyor. Daha gitmedi ama arttırınca gidecek. E, ondan sonra ana sayfamızda beş tane modülümüz bulunmakta. Y K S hazırlık modülümüz burada, e, her neyse onu zaten açıklayacak arkadaşım. Y K S hazırlık, deneme tarama yazılı, raporlar, çalışma planı ve rehberlik modüllerimiz var burada. Ondan sonra yukarıda hikaye tarzı rehberlik videolarını görebiliyorsunuz. Aşağıda da kaçırdığın dersler, e, bu platformda canlı dersler olacak. Onları kaçırırsanız burada size onun hakkında bilgiler verecek. Günlük çalışma planında e, çalışma programınızı bugüne koyduğunuz dersler ve konularını size gösterecek. E, hatırlayın diye, görün diye. Son katıldığınız derslerde son katıldığınız dersler gözükecek. E, benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sözü diğer arkadaşıma devrediyorum.
Merhabalar, ben Gazi Anadolu Lisesi on birinci sınıf öğrencilerinden Esma Beyza Yuvacı. Bugün sizlere Y K S hazırlık paketinden biraz bahsetmek istiyorum öncelikle. Burada aslında T Y T, A Y T, Y D T ve temel destek paketleri olmak üzere dört ana bölüm bulunuyor. Burada istediğiniz konuyu, istediğiniz dersten herhangi bir şekilde zorluk yaşamadan bulabiliyorsunuz. Daha sonra Y K S puan hesaplama bölümü var. Burada az önce de gördüğünüz gibi istediğiniz herhangi girdiğiniz bir sınavı buraya sonuçlarını girip görebiliyorsunuz. Aynı zamanda YÖK Atlas'la bağlantılı olduğu için direkt kendi hedeflediğiniz bölümle de karşılaştırabiliyorsunuz.
Daha sonra kitap ve denemelerin bölümünden bahsetmek istiyorum. Burada konu pekiştirme testleri, üç adım deneme sınavları ve üç adım soru bankası olmak üzere üç bölüm var. Bunların içinde aslında etkileşimli P D F'ler bulunmakta ve bu P D F'lerin aslında farklı olan yönü istediğiniz anda işaretleyebiliyorsunuz, üstüne işlem yapabiliyorsunuz, istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz anında. Daha sonra raporlarımdan bahsetmek istiyorum. Burada konu tamamlama, deneme sınavı, ilerleme ve hedef raporlarım bulunmakta. Konu tamamlama raporlarım MEBİ platformu üzerinde yaptığım ve işlediğim bu sorularım olsun, diğer yaptığım hazır bulunuşluk testleri olsun, onların sonuçlarını ve orantılarını gösteriyor grafikler halinde. Deneme sınavı raporlarımda ise MEBİ platformu üzerinde her ay bir tane deneme olmak üzere Türkiye geneli sınavları yapılacak ve onların sonuçlarını gösterecek. İlerleme raporlarımda ise bunların tamamını kapsayan bir şekilde size grafikler halinde gösterecek ve aslında gün gün ne kadar ilerlediğinizi göstermiş olacak. Hedef raporlarımda ise sizin her e, yaptığınız denemenin hedeflediğiniz bölümle olan e, bağlantısını gösterecek ve onların karşılaştırmasını yapacak. E, bir de burada kankamız bulunmakta. Burada kanka aslında e, MEBİ üzerinde aradığınızı bulmayı kolaylaştıran bir yapay zeka desteği. Mesela ben T Y T fonksiyon çalışmak istiyorum. Bunu yazdığım anda tüm kaynaklar önüme sunuluyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.
Merhabalar, ben de Gazi Anadolu Lisesi'nden Mehmet Doğu Bakır. Ben de bugün size MEBİ platformunda bir ders ekranının özelliklerini ve fonksiyonlarını anlatacağım. Bir konuya girdiğinizde ilk olarak sizi hazır bulunuşluk testi karşılar. Bu testteki durumunuza göre konuya devam edebilirsiniz. Eğer yanlışlarınız varsa eksiklerinizi tamamlamanız için size gerekli yönlendirmeyi yapıyor sistem. Hazır bulunuşluk testinden sonra gerek video olarak gerek P D F olarak konu anlatım özetleri bulunmakta. Okuyarak daha iyi anlıyorsanız P D F'ten, dinleyerek daha iyi anlıyorsanız videodan bakabilirsiniz. Konuyu anladıktan sonra soru çöz bölümüne geçebilirsiniz. Soruda, soru çöz bölümünde verdiğiniz yanıtlara göre gelen sorular değişiyor. Ve eğer doğru yanıtlar verirseniz testte daha zor sorular geliyor. Yanlış yanıtlar verdiğinizde daha basit sorular geliyor. Eğer yanlış oranınız çok yüksekse test bitiriliyor ve sizi tekrar çalışmaya yönlendiriyor. Bura, bunların hepsi de aynı testte adaptif test ekranı sayesinde oluyor. Ayrıca ya, ya, yanlış yaptığınız soruyu tekrar görebiliyor, konu anlatım videosunu izleyebiliyor ve bunların hepsini puanlayarak sistemin geliştirilmesine katkı sağlayabiliyorsunuz. Konuyu çalıştıktan sonra burada tekrar çözebiliyorsunuz.
Aynı zamanda yine çıkmış sorular bölümü bulunmakta. Burada yaptığınız yanlışlar için yine bakabiliyorsunuz ve yine puanlandırma sistemi bulunmakta. Tüm konuda soru çözdükten ve anlatım videolarını izledikten sonra değerlendirme testi bulunmakta. Bu testte de en son durumunuzu görüyorsunuz. Neler öğrenmişsiniz, neleri kaçırmışsınız onları gösteriyor size. Mesela şimdi benim çok yanlış yaptım. Bu konudaki eksiklerimi gidermemem halinde ilerideki hangi konuları öğrenirken zorluk yaşayacağımı da burada bana bildiriyor. Bu sayede akademik açıdan da farkında olmamı sağlıyor. Yine burada tekrar çözme seçeneği, sorulara bakma ve izleme, soruların çözümünü izleme bulunuyor. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Şimdi de MEBİ ile ilgili deneyimlerini paylaşmak üzere arkadaşlarımızı sırasıyla kürsüye davet ediyoruz.
Ee, merhaba, ben Gazi Anadolu Lisesi'nden Öykü Yılmaz. Bugün aslında çoğu öğrencinin aynı zamanda benim de sorunum olan zaman yönetimine MEBİ'nin sağladığı katkılardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlarımın daha demin gösterdiği ders programı bölümü sayesinde e, çalışacağınız dersleri, konuları bu programa uygun şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Bu da doğru bir şekilde planlamanızı sağlıyor. Aynı zamanda bu programlama sayesinde sıkıştırılmış bir tempo yerine konuları adım adım ilerleyerek gün gün pekiştirebilirsiniz. Bu da eğitim sürecinizde sağlam adımlarla ilerlemenizi sağlıyor. Ayrıca e, bize sunulan bu MEBİ platformunun ücretsiz ve her yerde erişilebilir olması sayesinde eğitimde fırsat eşitliğine çok büyük katkı sağladığını düşünüyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. MEBİ platformunun arkadaşlarım için faydalı olmasını diliyorum. Teşekkürler.
Merhaba, ben Vecihi Hürkuş Anadolu Lisesi'nden on birinci sınıf öğrencisi Hüseyin Tuna Kaymak. Sizlere bugün MEBİ'deki Y K S paketlerinden ve özellikle de Y D T paketinden bahsetmek istiyorum. Ben Y D T paketinin diğer paketlere nazaran daha mühim olduğunu düşünüyorum. Zira ülkemizde Y D T için içerikler diğer derslerin içeriklerine nazaran daha kısıtlı. Bu yüzden de MEBİ'deki içerikler öğrencilere büyük bir çalışma kolaylığı sağlayacaktır ve dil bölümlerine olan ilgiyi de arttıracaktır. Bu da biz öğrencilere ve ülkemize de büyük fayda sağlayacaktır. Bu MEBİ'de fayda sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Merhabalar, ben Keçiören Vatansever Şehit Tümgeneral Aydoğan Aydın Fen Lisesi on birinci sınıf öğrencisi Hatice Gül Korkmaz. Ben bugün sizlere MEBİ'nin bizlere sunduğu bireysel öğrenme sisteminden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki öğrenme bireysel bir süreçtir ve bu süreçteki gelişimimiz, hızımız tamamen kişiye özgüdür. Ve biliyorsunuz ki bu süreçte ya kendi kendimize rehberlik etmeye ya da bize rehberlik eden birine ihtiyaç duyarız. İşte MEBİ bize tam olarak bunu sağlıyor. Öğrenciye verdiği geri bildirimler sayesinde aşama aşama eksikleri tespit ederek ilerlemeyi ve öğrenmeyi, bu sayede bilgiyi pekiştirerek öğrenme sürecinde maksimum verimi elde etmeyi sağlıyor. Tüm bunlara ek olarak yapısındaki modüler birimdeki konu anlatım birimleri sayesinde öğrencinin ihtiyacı olan bilgiyi kolayca bulmasını ve zaman kaybetmeden bilgiye erişmesine imkan sağlıyor. Bu nedenle ben ve sınava hazırlık sürecinde olan tüm arkadaşlarım için MEBİ'nin oldukça yararlı olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Keçiören Vatansever Şehit Tümgeneral Aydoğan Aydın Fen Lisesi'nden Zeynep Ayıldız. Ben de bugün MEBİ'deki hazır bulunuşluk sınavlarından bahsetmek istiyorum. Sisteme giriş yapıp bir konuya çalışmak istediğinizde önce size bir sınava sokuyorlar. Bu sınavla eksiklikleriniz belirleniyor ve sonrasında sizi bu konuyla ilgili bir önceki konuya yönlendiriyor. Yani daha iyi açıklamak gerekirse örneğin ben A Y T kimyadaki denge konusunda çalışmak istiyorum. Fakat eksikliklerim var. Sınav bunu belirliyor ve beni T Y T konusu olan mole yönlendiriyor. Ve MEBİ'deki zengin T Y T, A Y T paketleri sayesinde ben eksiklerimi kapa- kapatmış ve tam bir öğrenme gerçekleştirmiş oluyorum. Bunun yanı sıra MEBİ'nin bir de mobil uygulaması var. Mobil uygulama sayesinde hem okulda, hem evde, hem serviste, hatta şu an burada bile öğrenimimi gerçekleştirebiliyorum. Kısacası MEBİ her an, her yerde öğrenimimizi sağlıyor. Teşekkürler.